Fenerbahçe yönetiminin hedefinin bu sezon olduğunu düşünmüyorum. O yüzden Tedesco ile devam edildiğini düşünüyorum. Zaten Ali Koç geldiğinde o hataların şu an yapılmamasının sebebi şu. Sayın Ali Koç geldiğinde uzun vadeli bir Fenerbahçe planı vardı. Fenerbahçe'yi kurumsallaştırmak, Fenerbahçe'yi şu şu kulüplere benzetmek, Fenerbahçe'yi şu kadar yılda bu kadar şampiyon yapmak gibi hedeflerle geldiği için kadrosunu da o şekilde kendisine uygun bir kadro kurmak istediği için mesela Cocu'nun ilk basın toplantısında inşallah dedi ilk ve son teknik direktörümüz olur. Burada Sadettin Saran'ın bir buçuk yıllık süre için gelmiş olması en azından kısa vadede. Sonuçta Sadettin Saran bunu söyledi gelirken. Eğer şampiyon yapamazsam görev sürem tamamlandığında gideceğim dedi. Ali Koç için durum öyle değildi. O yüzden bir buçuk yıllık süre için kulüpteki herhangi bir profesyonelin yerini değiştirip oraya kendi güvendiği insanları koyması da bir buçuk yıl sonra o insanlar için de sıkıntı yaratabileceği için şu an hani departman söylemeyelim ama bir departmanda diyelim bir değişiklik yapmak istiyor. Yerine koyacağı isim de zaten bir yerden geleceği için işini bırakıp ama bir buçuk yıllık süre için mi gelecek yoksa dört buçuk yıllık süre için mi gelecek? Bu belirsizlik de bence etkili oluyor verilen kararlarda.